Ömer, o ne lan, dabbe mi?
Ne sandın yarra?
Facing it all, fearless.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Abi
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
bir şey çıkarttık ya. Sihirli küp zaten durmadan gelip geçiyor. Şanslarım var biraz.
Like the shit.
Herkese selamünaleyküm gençler. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'da kaldığımız eğlenceli videolarımızdan devam ediyoruz. Bugün yanımda en sevdiğim kuzenlerimden bir tanesi. Hatta AK Drago'yu yükseltmiştik, hatırlıyorsunuz. Ünlü oldu çocuk. Ve onun hayat arkadaşı. Fazla o konulara girmeyelim. Gençler bir bak, 75'lik basacağım, korkuyorum çıkmayacak diye. Bir şey yapalım böyle, hafıza parçaları zaten bir bokuma yaramıyor. Sağ gitsin ya gitmiyor gitmiyor. Az daha ilerlesene. Mevcut diyor. Gençler yok çıkmıyor ya.
Tamam,
Bilinçli yapmışlar.
İşte
Çeviri ilk onunu
Tamam tamam. İnandım ya, tamam.
atmak gitti ya. Ayakkabı mı o? Erkeğin mi o?
Erkeğin.
Erkeğinkini verdi. O lazım olur.
Alt seti.
Set olarak tamamlarız. Ananı buz da geldi. Abi şaka gibi. Abi tebrikleri de yani yazdırtmadan gitmeyiz biz buradan. Ya ben bir tane alacağım o gençler. Yani almadım da onu alırız. Bir şu anlık.
Kaç küpün var mı?
Aynen bir küpüm var.
Aa, hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun, alırım gençler. Yani bir sürü şey çıkarttık cidden.
A few moments later.
Küp parçası var gençler. Küp parçasından 120 tane olmuş ya. Bir tane sihirli küp elde edelim. İkinci sihirli küp kıyafetini alıyoruz yeni olan. Alacakaranlık kartalı şeyi var burada. Alacakaranlık kıyafetini de alalım mı? Bunu mu alalım bilmiyorum. Ya çok eski bilmiyorum. Çok eski güzel de. Onu sonra da alabilirim. Sihirli küp zaten durmadan gelip geçiyor valla. Şanslarım var biraz. Buradan aldık bunu şu an. Kombi şu an yapmayacağız. Kasaya girelim. Şimdi ise arkadaşlar 7000 jeton biriktirdim. Derece jetonum çok şükür istediğim en ilk desenim olacak. M82BM olacak. M82B alıyoruz gençler.
Hayırlı uğurlu olsun alırım gençler. Yani hepsi için geçerli bu.
A few moments later.
Evet gençler, ifademizi aldık. Kardeşim ne yapıyorsun? Vallahi yanlış anlıyorum izleyici.
Tamam tamam. İnandım ya tamam.
Daha güzel vuruşlar göreceksiniz. Neyse gençler, iyi seyirler dilerim. Cansını seviyorsunuz.
Facing it all, fearless.